Arkadaşlar, e, iki gün önce sendikamıza e, bir grup öğrenci arkadaşımız e, geldi. E, darp edildiğini e, anlatmak için geldi. Biz onu e, Bartın'daki yerel basından öğrenmiştik e, darp edildiğini. Bir kafenin önünde e, arkadaşlarımız darp edilmiş. E, iki arkadaşımızın raporu var. Birinin üç günlük, birinin bir günlük raporu var. Bu olay em- emniyete intikal etmiş. Aynı zamanda da bu olayla alakalı olarak da emniyette kayıtlar da var. Biz e, o kayıtların emniyette olduğunu e, düşünüyoruz. Tabii e, değerli arkadaşlar, biz bu basın açıklamasını e, ya da suç duyurusunu neden e, yapma ihtiyacı duyduk? Bu gençler bizim ilimizin e, bize emaneti. Bu gençlerin eğitim hakkını korumak bir sendikanın, doğal olarak Bartınlıların e, birinci derecede e, görev olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bu gençlerin eğitim hakkını korumak, e, korumak hem emniyetin hem adliye, adliyenin hem de üniversitenin birincil derecede görevi. Sağ olsun bizimle birlikte yanımızda olan Cumhuriyet Halk Partisi e, il başkanı, Merkez İlçe Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe, e, il ve ilçe merkez yöneticileri, Sol Parti'nin e, başkanı ve yöneticileri ve üyeleri, Ay, aynı zamanda e, aynı zamanda KESK'e bağlı e, şu, şubelerin temsilcilerine çok teşekkür ediyorum buraya gelip bizim gençlerimize sahip çıktığınız için. Şunu söylemek istiyorum. E, öncelikli olarak bu ülkeyi çok seviyor olmak, sizin gibi düşünen düşünen insanları sevmekle olmaz. Giyimine, kuşamına, yaşam biçimine, ırkına, cinsiyetine bakmamaksızın herkesi kucaklamakla olur. Bu ülkeyi çok seviyor olmak, işini iyi yapmakla, yalan söylememekle, hırsızlık yapmamakla, rüşvet almamakla olur. Onun için lütfen kurum yöneticilerine de buradan doğru bir mesajım var. Lütfen işinizi, ülkenizi gerçekten çok seviyorsanız adaletli olun. Size, sizin emanetlerinizi sahip çıkın. Bu çocuklar hepinizin çocukları. Benim, senin, onun çocukları değil. Hepsine sahip çıkın. Ee, ben çok uzatmak istemiyorum. Ee, barodan e, arkadaşlarımız, avukat arkadaşlarımız görevlendirdi. Sağ olsun baroya. Barodan arkadaşlarımızla birlikte e, suç duyurusunda bulunacak genç arkadaşlarım. Katıldığınız için hem basına hem de e, bize destek veren e, dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Gençlerimize, sahip çıkan gençlerimize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.